Apansız uyanırsan gecenin bir yerinde, gözlerin uzun uzun karanlığa dalarsa, bir sıcaklık duyarsan üşüyen ellerinde ve saatler gecikmiş zamanları çalarsa, bil ki seni düşünüyorum. Bir vapur yanaşırsa rıhtımına bin, acil, örtün karanlıkları masmavi denizlerde ve dinle kalbimi, bak nasıl çarpıyor, nasıl. O bütün özlemlerin koyulaştığı yerde, bil ki seni bekliyorum. Bir sabah gün doğarken aç perdelerini, bak. Sevinçle balkonuna konuyorsa martılar, kendini tadılmamış derin bir hazza bırak. Dökülsün dudağından en umutlu şarkılar. Bil ki seni istiyorum. Gecelerden bir gece uyanırsan apansız, uzaklarda elemli garip bir kuş öterse, bir ceylan ağlıyorsa dağlarda yapayalnız ve bir gün kabrimde bir kara gül biterse, bil ki seni seviyorum, seni seviyorum. Sen benim yarım asırdır beklediğim aşkımsın. Sen benim sabahlarımın umutla beklediği günaydınlığım, gecelerimin bitip tükenmeyen düşüsün. Sen benim gizemli hazinem, yaratıcının ruhuma dokuduğu mucizemsin. Sen benim sineme dokunan gamzelerinde biriken şiirim, bir saniyelik gülüşün için ömrümü feda edeceğim meleğimsin. Sen benim yakamoz ışıltılı deniz kızı, rüzgarla bir olup kıyılarına sevdamın mektubunu yazıp bıraktığım denizimsin.
Sen benim gölgesinde dinlendiğim ve üzerime rayiha aşktan yana yayılan ıhlamur ağacımsın. Sen benim gurbet ikliminin, sevda mevsiminin kor ateşinde yalın ayak gezdiğim, semalarında kanatsız uçtuğum, ıslık çığlığıyla sağanak yağmur altında sırılsıklam olduğum dünyamsın. Sen benim telvesini parmak ucumla alıp yiyeceğim ve yudumlamayı beklediğim tutku dolu, sade süvari bir kahvemsin. Sen benim geri kalan ömrümsün.
Bir gün baksam ki gelmişsin, bir güvercin gibi yorgun uzaklardan yar. Gözlerinde bir bitmez, bir tükenmez güzellik, saçlarında ilkbahar. Bir gün baksam ki gelmişsin, gülüşünde taze serin bir rüzgar. Ellerin yine eskisi kadar güzel, çiçek açmış dokunduğun bütün kapılar. Bir gün baksam ki gelmişsin, hasretin içimde sonsuzluk kadar. Şaşırmış kalmışım birdenbire çaresiz. Dökülmüş yüreğime gökyüzünden yıldızlar. Bir gün baksam ki gelmişsin, ne yüzünde bir gölge, ne dilinde sitem var. Tozlu pabuçlarını gözlerime sürmüşüm. Benim olmuş dünyalar.
Elbette güzel günlerimiz olacak ela gözlüm. Bir taze ekmek gibi sıcak. Bereketli gece yağmurlarından sonra güneş bir elmas iğne gibi parlayacak. Basma perdelerimiz öyle sevimli. Bir eski saat konsolumuzda. Günler tülbentten süzülmüşçesine berrak. Tane tane yiyeceğiz geceleri. Huzur içinde nar gibi. Bir eski plak koyacaksın gramofona. Eski güzel bir plak. Bir dokunaklı kadın sesi bize asırlarca evvelinden ela gözüm merdane bir sevdayı, kurumuş gülleri anlatacak. Bir sıcaklık duyacağız gitgide. Hayat güzelleşecek, güzelleşecek. Dilinden anlayacağız eşyaların. Gelmiş geçmiş bütün günlerin lezzeti. Bir korku, bir sevda olacak da ela gözüm içimize yerleşecek. Elbet güzel günlerimiz de olacak. Bir taze ekmek gibi sıcak. Bereketli gece yağmurlarından sonra güneş bir elmas iğne gibi parlayacak.
Yüz bin cefa etsen vazgeçmem, sevdim seni. Kaza ve kader kalemi alnıma böyle yazmış. Sevdim seni. Dokuz gök döndükçe bu sözden dönmem. Sevdim seni. Yer, gök aşkıma şahit olsun. Senin hatlarının hasretiyle toprak olsam bile tozum olmaz. Helak olsam bile iyileşmem gene dudağının özünden olur. Süzgün bakışının kılıcından parça parça olsam da ayrılmam. Kısacası boşuna bana cefa etme, sevdim seni. Divane Galibim, Ferhad ile Mecnun'un ruhu şad olsun. Dünya bir yana, ben bir yana olsam, gene de senden yüz çevirmem. Senin mumuna pervaneyim, bana korku gerekmez. Yabancılar anlasın, tanıdıklar bilsin ki sevdim seni.